Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yanımda yılların şefi, ustası <laughs> Melek Zaman var. Melek Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine mutfaktayım.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Hakikaten de yine mutfaktasın. Her zaman ya bu son iki aydan beri mutfaktan çıkmıyorsun.
Evet.
Şöyle efendim kablolarımı gizleyeyim.
Hep öyle oldu. İçimden bir aşçı çıktı.
Ya şimdi
İçimde bir Emine Bedel yaşıyormuş, haberim yokmuş.
<laughs> inanılmaz derecede yiyoruz. Gerekli gereksiz yiyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Evet. Canımız sıkılıyor, yiyoruz. Canı, seviniyoruz, yiyoruz. Üzülüyoruz, <laughs> yiyoruz. Yiyelim, yiyelim, yiyelim diyoruz.
Sıkılıyoruz, yiyoruz.
Aynen öyle. Ee, şimdi bu dönemde özellikle abuk subuk şeyler de yapıyoruz. Deli deli şeyler, hiç yemeyeceğimiz şeyler yapıyoruz. Hiç evde sushi yapmamıştık.
Evet. Fava yaptım ben mesela.
Fava, sushi falan bunun gibi bir sürü şey var.
Aynen.
Efendim dedik ki bu sefer farklı bir şey yapalım. Osmanlı mutfağından bir şey yapalım. Şimdi diyecek ki Osmanlı'da öyle bir şey yok falan filan diyeceksiniz <laughs> belki ama şunu söyleyeyim. Daha önce yanlış hatırlamıyorsam bir videomda söylemiştim bu et ne kadar çok seviyorsun diyenlere. Osmanlı'da padişahın sofrasına her gün sadece otuz altı çeşit et yemeği çıkarmış. Yani düşün. Hamaratım diye geçiniyorsun.
otuz altı çeşit ben sayamam bile, yapmayı bırak.
<laughs> En son böyle gözler kaç oldu kaç.
<laughs> Recep İvedik'te var ya üç yüz tane balık var burada ya.
<laughs> Böyle mutfakta artık delirmiş. <laughs> Aynen öyle. Kaç oldu kaç yaptım falan diye böyle. otuz altı çeşit. Yani gerçekten deli rakam ya. Ben şunu merak ediyorum. Padişah kaç çeşidini yiyormuş? Ya da bugün yemeyeceğim ben. E, telefon gösteriyorum ama telefon diyor ki <laughs> bugün yemeyeceğim ben dedim de patladı bitti.
Akşam geç geleceğim. <laughs>
Karantina döneminde dediğim gibi yemeğe sardık. Bugün dedik ki taç pirzola yapalım. Aslında kral pirzola. Ben buna padişah pirzola diyorum. Gerçekten de. Normalde bu böyle taç diyorlar. Yani taç şeklinde yapılıyor. Bizde taç yok biliyorsun. Yani bizde kavuk var.
Evet.
Böyle kocaman kocaman misler gibi böyle şeyi gösteren, herkesin de görevine göre kavukların şekli var ya, padişahlarınki de böyle maşallah.
Evet.
Biz böyle bir şey yapmayacağız çünkü onu yiyemeyiz.
Öyle bir şey.
Ziyan olur. Biz böyle bir şey yapacağız. Efendim şimdi şöyle göstereyim. Sevgili Emine Bedel'cim.
<laughs>
Şimdi bu etimiz, kullanacağımız etimiz. Ee, pirzolamız böyle yuvarlak olacak, böyle olmayacak. Ben biraz da bunun şeyle, ha göster, şeyle olacak, taç gibi olacak, açılacak bunlar böyle.
Şöyle. Taç gibi olacak.
Ben biraz yağlarını alacağım bunun. Altındakiler de et efendim. İnce brisket tarzında antrikot.
Göstereyim mi onu da?
Ee, ha aynen bir tane gösteriver şöyle, evet.
Şöyle.
Onları da böyle güzelce beklettik, dinlendirdik. Biraz renkleri değişti. Dinlenen et her zaman daha güzel olur. Unutmayın, tavsiye ederim. Şimdi bunu güzelce mühürleyeceğiz önce. Ardından ya bu inceleri mühürlemeye bile gerek yok aslında biliyorsun. Ya bunlar böyle çakmakla bile oluyor.
Bence de onu direkt fırına.
Fırında olacak aynen.
Evet.
Şimdi bunun dışında mühürledikten sonra fırına vereceğiz. Ama ve lakin bir eserimiz var burada. <laughs> Kimin karısı? Çirkinleştim. Tamam, iğrençleştim, farkındayım.
Sevgili Murat Güllü. Güllüoğlu geçen hafta bize çok güzel bir bülbül yuvası yollamış ve bununla yollamış.
Aa evet.
Siparişleriniz dedi ki bununla geliyor dedi.
Tepsi muhteşem.
Tepsiyi oradan çaldık Murat, hakkını helal kardeşim. Bir iç pilav yaptık ona. Şaheser gördüğünüz gibi Louvre Müzesi'nden mail geldi, hemen sergilemek isteriz. <laughs> Dedim ki pandemi bir geçsin, sakin olun dedim, şampiyonlar dedim. Bunun ortasına oturtacağız efendim. Bu yarı pişmiş değil mi? Doğru mu?
Bayağı bir şey bıraktım ben. Hani fırında da olacağı için.
Fırına girecek çünkü yirmi yirmi beş dakika fırında kalacak.
Evet, böyle ıslak kaldı.
Biraz ıslak böyle.
Çekmesi gerekecek.
Aynen. Efendim mutfakta vakit geçiriyoruz. Gerçekten mutfağımızı seviyoruz. Sevgili Interezza güzel mutfak yapmış. Böyle butik çalışan bir firma. Güzel böyle sizin el alışkanlıklarınıza, en çok nereyi kullandığınıza göre mutfaklar tasarlıyor. Şöyle bir efendim gösterelim. <laughs> Gördüğünüz gibi gayet bizimkisi de şık, hoş. Detayları sonra zaten görürsünüz.
Bir de beyaz ama mesela el izi falan kalmıyor. O açıdan malzeme kalitesi çok şey, başarılı.
Yok, evet, o açıdan gayet güzel. Güzel de bir hikayemiz var. Bize de sağ olsunlar, biz bu videoyu çekeceğiz diye dedik ki bir şey yapalım. Ee, kırık çıkık bir şey varsa çok kullanılan falan filan bir hani böyle bir şeye gelin, rötuşa gelin dedik.
Rötuş.
Gelirken de bize kendi kayın ağacı mıydı bu?
Kayın ağacı, evet.
Kayın ağacından yaptıkları işlevsel de bir şey. Onu birazdan göstereceğim size. Kesme tahtasını getirmişler. Kalın da böyle gayet güzel. Bunu da beş kişiye çekilişte vereceğiz dediler. Madem böyle bir şey yaptınız, biz de size böyle bir jest yapalım dedik. İlkay Zaman Instagram hesabına girerseniz eğer orada bir tane post göreceksiniz. O postta Interezza hesabını takip eden, iki arkadaşını etiketleyen ve o postu beğenen kişiler katılacak. Bir hafta boyunca sürecek.
Evet.
Bu kesme tahtasından beş tane vereceğiz. Tabağı da buraya koyuyorsunuz.
Bilirsin, kullanırken gösterirsin neden burası böyle diye.
Aynen. Tabağı böyle buraya koyuyorsunuz. Altına tabak giriyor böyle. Kestiklerinizde tık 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 içine atıyorsunuz. Kafa çalışıyor abi.
İnce değil, bir de baksana tombul bir şey ya.
Tosuncuk, evet. Efendim hazırız değil mi?
Evet.
Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Sen o arada iç pilavı nasıl yaptığını söyle. Bilenler vardır, bilmeyenlere de örnek olsun.
Tamam.
Nasıl olduğunu yapsınlar. Soğan rendeleyeceğiz, sarımsak rendeleyeceğiz. Arkasından baharatlarımız var. Onu da e, atacağız pirzolamızın üzerine. Pirzolayı bir güzel mühürleyeceğiz. Sonra fırına vereceğiz efendim. Hazırız efendim. E, yardımcım da burada. <laughs> Asiste ediyor beni. Şöyle bıçağımızı alalım. İlk önce bir tane soğan rendeleyeceğiz. Doğru mu efendim?
Doğru. Yarısını aldın soğanın.
Aa, ama bana karışılmasın. <laughs> Ağır ağır bir şefim ben yani. Bu konularda bana karışılmasın lütfen. Şöyle şunları da alalım şuradan. Hemen zaten kendini bıraktı gördüğünüz gibi. Zeytinyağımız, kekiğimiz, karabiberimiz, bir adet rendelenmiş soğanımız, tuzumuz, sarımsağımız var. Ne yapacağız bunlarla?
İşte bunu alıp bunun üzerine marine edeceğiz.
Ya işte bu kadar.
<laughs>
<laughs> İşte bunu alıp buraya <laughs> değil mi? Sanki böyle şey. E biliyorsun ya zaten işte bunu alıp bunu yapacağız falan. Önce sarımsağımızı bir rendeleyelim. Soğanımızı zaten rendeledik. Diğerleriyle şöyle güzel bir pirzolayı mühürleyeceğiz. Mühürlerken de bu zerzevatlarımızı kullanacağız tat versin diye.
Evet.
Mühürledikten sonra ne yapıyoruz? Mühürleme işlemiyle suyu içinde bırakıyoruz. Sonra eti böyle üzerine koyacağız. yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza <laughs> yirmi beş dakika bunu pişireceğiz. Başlıyorum ben müsaadenizle. Evet.
Ben gideyim mi?
Lütfen kalın, lütfen.
Gideyim mi kalayım mı? <laughs>
Kal. Efendim şimdi soğanımız burada. Soğanımız bir kenarda dursun. Şunları şöyle <laughs> bakın, son teknoloji gerçekten. Kız kaç bir milyoncudan mı aldın? <laughs> Nereden aldın?
on beş liraya aldım.
on beş liraya aldık. Sarımsağı bunu da böyle eziyorsun. Bak şöyle. Şöyle cotoronk diye ezilmiyor.
Oo, çok güzel ezdi bak.
Ay rezil olduk. Ay kepazelik. Bakayım şöyle. Vallahi ezdi. Oo yeah. Efendim şimdi tabağımızı alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bunlar birikti. Bak adam yapmış abi, mühendis. Bunu buraya tıkırt diye yanaştırıyorsun. Normalde burada böyle bunu kıyacak olsak, şöyle tak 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 falan kıyacak olsak, bunları böyle buraya direkt atıyorsun abi. Bak mis gibi pratik, kafa çalışıyor abi. Biz şimdilik şunu şöyle yapacağız. Bunu buradan böyle kullanacağız. Efendim bunları böyle buraya aktaracağız şöyle. Şimdi şunu da bir ezelim. Şöyle güzelce kaçma lan diye. Şurada şöyle ezeyim şunları. Evet. Kız bayağı pratikmiş ha.
Evet, çok güzel yapıyor.
Evet. Melek Hanım, siz de bu arada bize lütfen şeyi anlatır mısınız? Bu iç pilavı nasıl yaptınız? Ne kullandınız? Şunları da şuraya şöyle koyalım. Hop hop.
Anlatayım mı?
Yani davetiye mi bekliyorsunuz, anlamadım.
Bir, <laughs> bir tane soğanı küp küp kestim, kavurdum.
<laughs> Nasıl pislik bir insanım. Küp küp mü?
Evet.
Tamam.
Sonra üzerine işte iki yemek kaşığı fıstık attım.
Tamam.
iki yemek kaşığı kuş üzümü. Bunlarla beraber kavurdum.
Fıstık mı attın, parmağını mı kestin? Hayırdır?
<laughs>
Milletin önünde sana yazıyorum. Farkındaysan.
Sonra bir buçuk su bardağı pirinç koydum içine.
Tamam.
Yine kavurmaya devam ettim. Kavrulduktan sonra da iki buçuk su bardağı üzerine şey koydum. Ee, su, kaynamış su. Bir tatlı kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı karabiber, e, bir çay kaşığı da tuzla beraber.
Hı hı.
Onları biraz çektirdim.
Tamam.
Suyu bayağı bir azalmıştı. Yani normalde iç pilav yapılırken komplesi çekilir suyun ama biz şimdi fırında devam edeceğimiz için işleme.
Hı hı. Evet, ben şunları da şöyle sıyırdım. Ben şöyle sarımsakla soğanı da bir karıştırayım şurada. Melek Usta.
Oo, bol sarımsaklı.
Hiç şöyle kasmayayım. Şunu şöyle, ha, şunu şöyle yapayım abi.
Alayım ben oradan.
Anne usulü, ev hanımı usulü. Aman bir daha şimdi buna çırpacağım edeceğim falan filan diye. Tamamdır. Şunu da şöyle yaptık. Dankelli bu oldu.
Bunlar da şey için.
Onlar evet bağlamak için şeyi.
E, etimizi tutturmak için, bağlamak için. Ben şimdi bunun biraz yağını alacağım. Hafif azaltacağım. Şöyle, çünkü bu biraz fazla yağlı. Normalde çünkü ben bunu mangalda yapıyorum. E, mangalda yapınca şöyle bir güzel tarafı oluyor. Bunu böyle cızırdatıyorum önce yağını. Tüm atıyorum mangalın üzerine. Ya bir mangal videosu yapalım ya.
Yapalım.
Millet abi bırak bu sushi'yi muşi'yi mangal çek falan filan demiş de. Ya o da lazım, bu da lazım yani. Hep, hepsi lazım yani.
Ya biz de her gün sushi yemiyoruz zaten de işte.
Şurada biraz. Öyle videolar var ya, yirmi dört saat sushi ile beslendim.
<laughs> Bütün gün kırmızı yedim falan diye.
Ya çok da almayacağım ben Melek bunu ya. Melek ben bunu çok da almayacağım ya.
Zaten çok alma bence ki yumuşasın.
Evet, ben böyle yağlı severim. Yağları da biraz şöyle pilavın üzerine aksın be. Ne diyorsun?
Aksın. E zaten biraz şey pilava da yağ akması lazım.
Değil mi? Şöyle biraz.
Ben üzerine yağ koyacağım tekrar çünkü.
Çok az bir şey daha şöyle hafif alacağım. Ondan sonra bırakacağım.
Evet ben.
Evet, şimdi bunu böyle bükeceğiz efendim. Şöyle bir kapatacağız bunu. Kapatma yapacağız. Şöyle gördüğünüz. Bu iki kişilik. Yani bunu siz daha büyük de yapabilirsiniz. Danadan da yapabilirsiniz. Ben kuzudan yapacağım bunu. O yüzden iki kişilik olduğu için de bu kadar. Efendim şöyle yine elimle biraz daha yapayım da şöyle. Ne olur ne olmaz. Sıvazlıyoruz. Masaj yapıyoruz. Bak sıvazlama ayı işi. Masaj biraz daha böyle otantik ve de biraz daha entelektüel, hem uluslararası international hem de böyle.
Karabiberin tuzunu dökeyim mi senin için?
Lütfen senden rica ediyorum. Ben bu ellerle hiçbir şey bulaşmayayım artık. Bir de diğer tarafına da biraz yapacağım ama bu taraf daha iyi, daha mantıklı. Tuzunu da sen öyle verdin mi o iş tamamdır.
O zaman diğer tarafını ayırıyorum ben de biraz.
Hah, aynen şunu şöyle biraz.
Ayçiçek yağı vardı.
Diğer tarafına çok fazla yapmayacağım. Yani. Diğer tarafı zaten içte kalacağı için ayçiçek yağı olmasına dikkat edin. Zeytinyağı tabii ki kullanmak istersiniz ama ayçiçek yağı olsun daha iyi olur.
Değil. Pirzola'da özellikle ayçiçek yağı.
Aynen öyle. Evet efendim, mühür işlemimize başlıyoruz. Baya baya bir ısıtmıştım ben bunu. Hemen şöyle cozurdatıyorum. Aman aman sese bakın. Aman aman. En sevdiğim ses. Hastasıyım. Bunu biraz mühürleyeceğiz. Soğanları biraz aşağıda kalacak. Tava zaten bayağı bir sıcaktı. Normalde dokuzdaydı bu. Ben şimdi dokuzdan sonra biraz yediye indirdim. Bayağı bayağı bir sıcak. Evet bakalım. Oo, nar nar nar. Vallahi nar, billahi nar. Oh, biraz daha yapacağım. Diğer tarafını da şimdi yapıyorum. Bunu biraz daha yapacağım ama. Biraz şöyle daha mı narlaşsın iyice. Şimdi biraz daha çevirelim. Bakalım şöyle. Burası da güzel oldu. Nar da oldu vallahi billahi ya. Baksana şuna, gayet güzel oldu. Arka tarafı biraz daha olsun. Şöyle en yüksek ateşin, şu anda ben en yüksek ateşte tavayı ısıttım ama şu anda bir iki altında yapıyorum. Evet, şimdi bu etlerimizi bu arada şöyle göstereyim. Alttaki etleri tamamen üstüne serdim. Bunlar çok ince olduğu için şöyle gördüğünüz gibi yani kağıt gibi ince. Onlar çok rahat oluyor. Benim deneyimim var o konuda. Sorun sıkıntı yok. Bunu şimdi üstüne şöyle bir saralım. Ee, sevgili asistanım, sizden tekrar bir yardım istiyorum. Bunu böyle bir bağlayacağız.
Kürdanla mı?
Evet, kürdanla bağlayacağız. Aslında bağlama ipi yapmamız gerekiyordu ama ve lakin biz o ipi Şu anda bulamıyoruz.
<laughs>
Efendim tacımız şimdi böyle ortada. Şimdi bunu servis yaparken değiştireceğiz tabii ki. Biz bütün her tarafı e, fırında olsun diye böyle yukarıda tuttuk ama servisten sonra görün, bir de bunu piştikten sonra görün. Aklınızı alacağıma yemin edebilirim. Evet efendim. yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza böyle yerleştiriyoruz. Kuzu girdi fırına. Babacık fırında. Evet efendim. Baba Fingo, Baba Fingo çıktı Baba Fingo. Nasıl olmuş başkan, harika değil mi?
İnanılmaz gözüküyor.
İnanılmaz. Baksana etler böyle şey gibi olmuş. Döner gibi olmuş.
Döner gibi.
Baksana şunların güzelliğine.
Oo, orada bir su var altta, görmen lazım onu.
Vallahi mı? Şuna baksana. Ay babacık diye yalvarıyor şu anda. Yemin ediyorum yalvarıyor. Mis gibi olmuş. Şeyde pilav da tam yerine oturmuş.
Çıtır çıtır.
Şu etler de bak şöyle göstereyim. Şunlar da şöyle yağlı yağlı. Aman Allah'ım bu ne gider şimdi belli değil.
<laughs>
Efendim bugün size bir taç pirzola yapalım dedik ama bizimkisi sur pirzola oldu.
Kale.
Kale pirzola oldu. Taç pirzola olmadı. Ee, niye? Çünkü iki kişilik pirzola yaptık diye ufak bir şey. Bir dahakine daha büyük alacağız.
Evet, dönmesi için.
Kuzu değil, dana da yapabiliriz. O da büyük olur gerçi ama yine kuzudan yapıp biraz daha büyük alabiliriz.
Olabilir. Evet.
İkiye böldürtmeyiz. Bir dahakine vallahi süper.
Harika gözüküyor ama boş ver.
Şu elim yanması şöyle bir tekrar bir kaldırayım göstereyim istiyorum ama elim yanacak gibi.
<laughs> Tutayım mı?
Aa fena değil ya, tutuyorum tutuyorum. Şöyle göstereyim. Anam devrildi. <laughs> Prodüksiyon gitti. Evet şöyle efendim, gördüğünüz gibi içindeki demin de göstermiştim. Döner gibi olmuş diğerleri de. Vallahi süper olmuş.
Aynen.
Ellerinize sağlık.
Sizin de efendim. Ay, yemek istiyorum, kapat.
Belli değil. Ben de tamam, hadi kapatıyorum.
<laughs>
Efendim tekrar tekrar hayırlı Ramazanlar olsun. Sonlara doğru da geldik zaten Ramazan'da. İftardan sonra biraz daha canınızı karnınızı acıktırmış olabiliriz.
Evet.
En kısa zamanda yeni video ile karşınızda olacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.